Ali Asker Turan.
Evet. Şu anda Esra bir taraftan taktik veriyor. Ceren önce bir kendini çevirdi. <laughs> Sonra topu çevirmeye çalıştı. Başkan yardımcı olmaya çalışıyor. Şahin topu yerden almaya çalıştı. Aldı. Pasını İpek'e verdi. Bülent çok kestirme bir yol bulup, evet, kamyonun arkasına takılanlar gibi Esra'nın arkasına takılıp sayıyı atamadı. Hiç farkında değilsiniz efendim Bülent Bey. Top geldi. <laughs> Evet, Bülent tekrar Burcu'ya verdi. Burcu topu kaçırdı. Evet, oradan tekrar Ecem'e geldi ve Ecem gene attı, gene attı, gene attı. Durduramadınız vallahi ya. Bülent yine her zamanki gibi tekerleklerin arkasına takıldı gidiyor. Esra'nın arkasında yerini aldı. Bülent, evet, şimdi top bekliyorum diyor. Nerede top diyor. Şahin topu aldı. O da tekrar Şahin'e verdi. Şahin tekrar Burcu'ya verdi. Evet. Gördüğünüz gibi kadınlar müthiş oynuyorlar. Ecem'le Esra müthiş bir ikili. Oradan olmadıysa buradan.
Bir daha, bir daha, bir daha Nuri, bir daha.
Evet. Ve top Nuri'de. Nuri tekrar verdi Ecem'e. Ecem yine. Evet. İşte bu. Ay, işte bu. Başkanım Bülent at. Maç bitti.
Başkanım buradayız.
Çok kötü yenileceğimizi söylemiştim. Sözümüzü tuttuk. Her şey şahaneydi gerçekten. Çok güzel bir salon. Nerede benim?
Vallahi billahi. Ya büyük bir başarı. Hakikaten şiir gibi oynuyorsunuz. Şey derler ya, Nazım Hikmet şiir gibi. Nazım Hikmet şiir gibisiniz gerçekten. Kutlarım, bizim için çok acayip bir deneyim oldu. Siz buna sebep olduğunuz için başkanım çok teşekkürler. Duygularım karışık. Keyfim çok yerinde. İyi ki buradayız. Çok teşekkür ederim. Herkese, hepinize.
Takımla oynadınız. Yani Fenerbahçe Galatasaray engelli bir takımla oynadınız. Ne kadar çıtanın yüksek olduğunu gördük zaten. Müthişsiniz yani.
Başkanım ben size bir dakika, bir dakika.
Sizin durumunuz ama bayağı
Bir dakika. Başkan dedi ki yine de durumumuz çok kötü. Başkanım durumumuz çok kötü. Onu söyleyeyim. Bize yine acıdılar. Onu söyleyeyim. Yani evet, aynen. Yani attığınız basketlerin %95'i olmayan
Biz farkındalık yaratmak için çok değerli sanatçılarımızla, kardeşlerimizle birlik içinde olduk ki bu kardeşlerimiz şampiyondur. Ve onlara büyük bir alkış istiyorum. Şunu unutmamak lazım. Herkes birer engelli adayı. Kimin yarın ne olacağı belli değil. Onun için hayatımızı da, bakışımızı da, efendim bütün görüşlerimizi, her şeyimizi bir kenara bırakıp gerçeklerle buluşma zamanıdır. Sadece 3 Aralık'ta değil, 365 gün, hatta hayatımız boyunca engelli kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştırmak için çalışmamız gerekiyor. İşte biz bu yüzden hem bu farkındalığı yaratalım hem de sadece bugün yarın değil, hayatımız boyunca engelli kardeşlerimizle birlikte olup onların engellerini kaldırıp Balıkesir'imizi gerçek anlamda engelsiz bir Balıkesir yapmak için çalışıyoruz. Takımımız aynı zamanda şampiyon. Hakikaten çok zor. Ben bu farkındalığa eşlik eden çok değerli sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Hepsine ayrı ayrı.
Hepimizin birer engelli adayı olduğunu bilerek ve hayatımızı birbirimize destek olarak dayanışarak kolaylaştırabiliriz. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Harika bir etkinlik. Burada olmak çok güzel. Çok keyifli. Arkadaşlarımın hepsi altın gibiler. Bizi çok güzel karşıladılar. Balıkesirliler çok tatlılar. Harika karşıladılar. Başkanı zaten çok seviyoruz. Onu söylemeye gerek yok. Bu tür şahane şeyler yapıldığı sürece de burada olma sözü veriyoruz. Her zaman geliriz. Ne zaman çağırırsanız biz koşarak geliriz. Hele bu tür etkinliklere zaten bunlar vazgeçilmez ve bizim için kaçınılmaz şeyler. Ama çok kötü yenileceğiz.
Bu kesin.
Ülke olarak hepimizin farkındalığının artması gerekiyor. Böyle etkinlikler de o yüzden çok önemli. Çünkü ulaşımından eğitim sistemine, iş hayatına, yaşadığımız her alanda gerçekten engelliler için öncelik olması gerektiğini düşünüyorum.
Beraber yaşıyoruz, bu dünya hepimizin.
Ben çok mutluyum. Yani farkındalık yaratmak için davet ettiler ve farkındalık yaratmak için geldiğimden dolayı çok mutluyum. Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a da çok teşekkür ediyoruz bizi davet ettiği için.
Böyle bir etkinlikte ufacık bir farkındalık oluşturabilirsek, bizim de katkımız olursa şahane olur. Çok mutlu olduk burada olmaktan. Başkanımız da Balıkesir'le ilgili özellikle engellilerle ilgili birçok çalışması var. Bütün ülkeye yayılması dileğiyle.
Engelli konusu sanki negatif bir konu gibi görünüyor ama bunu bu kadar pozitif, bu kadar keyifli, bu kadar paylaşan bir hale çevirdiği için belediyeyi tebrik ederim. Bir kere o çok kıymetli bir şey. Ayrıca sahada neyin engelli, neyin engelli olmadığını gördük bence. Biz sahada engelliydik bence. Biz yapamadık yani. Ünlüler takımından bahsediyorum. Onun için bu çok güzel bir farkındalık çalışması. Tebrik ederim bütün emeği geçen herkese. Balıkesir'de olmaktan da çok mutluyum.
Bu çok özel bir organizasyon. Daha önce böyle bir deneyim elde etme şansı bulamamıştım açıkçası. O yüzden bizim için biraz heyecanlıydı. Sonrasında çok eğlendik, öyle söyleyebilirim. Arkadaşlarımız çok profesyonel, inanılmaz başarılılar. Bize de yardımcı oldular. Biz de maçta onlar sayesinde bir şeyler yapabildik. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında buradayız aslında, farkındalık yaratmak amaçlı. Umuyoruz yarın bugünden daha iyi olur onlar için. Çünkü onlar için hayat her zaman biraz daha biz onları görmediğimiz sürece daha zor olacak.
Yani böyle bir günde burada olmak zaten bizim için de çok kıymetliydi. Herkese çok teşekkür ederiz bizi davet ettikleri için. Bütün ülkenin daha çok farkında olması dileğiyle bu konuyla ilgili.
Sayın Başkanımız Ahmet Akın bu şekilde bir farkındalık maçıyla bizlere destek oldu. Beraber bir şeylerin ne kadar paylaştığımız zaman güzel ve keyifli olduğunu, aslında ne kadar hayatın kolay olabildiğini bugün hep birlikte bu sahada sadece bir tane topu paylaşarak aslında yaşadık. Temennimiz şu ki bütün Türkiye genelinde, ki biz Balıkesir'de bu konuda başkanımız sağ olsun, büyüklerimiz sağ olsun çok duyarlılar engeller konusunda. Temennimiz bütün her alanda biz özel bireylerin de mimari engellere takılmadan tek bir hayatın olup hepimizin bir arada yaşadığının ispatı olan aynı ortamda beraber yaşayabilmek. Sadece bu. Başka hiçbir isteğimiz yok.